Herkese merhaba. Bugün sizlere Audi markasının yeni A6 Avant modelini tanıtacağım. Uzun süredir ürün gamındaki adları değiştirmek isteyen Audi, son saniyede bu fikrinden vazgeçti ve değişimi resmen durdurdu. A6, beklendiği gibi A7 adını almayacak. Audi yeni nesil A6'yı hem TFSI hem TDI hem de e-tron versiyonları ile resmen satışa sunacak. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda büyük panjur ve logo tasarımı dikkat çekici. Aracın yeni gövdesi sürtünme katsayısını 0.25'e kadar indirmeyi başarmış. Audi bu verinin herhangi bir Avant modeli için ilk olduğunu söylüyor. Fotoğraflarda A6 Avant S-Line'ı görüyorsunuz. Bu özel modelin ön bölümünde geniş hava menfezleri dikkat çekiyor. S-Line ailesini siyah gövde rengi paketi ile de almak mümkün. Tüm S-Line modellerinin dikiz aynaları da siyah renkte geliyor. Egzoz sistemi ise kromla kaplanmış. Aracın boyutlarına geldiğimizde yeni A6 Avant yaklaşık 60 mm kadar uzayarak boyutunu 4.99 metreye kadar çıkartmış. Bu artış aks mesafesine de yansımış ve toplam aks aralığını 2927 mm'ye getirmiş. Aynalar dahil olmadan aracın genişliği ise 1.88 metre. Motor seçeneğine göre değişen bagaj hacmi en geniş halinde 503 litre hacim sunacak. 40-20-40 şeklinde kapatılabilen koltuklar sayesinde bu hacim 1534 litreye kadar genişletilebiliyor. Donanım seviyesine bağlı olarak A6 Avant özel dijital gündüz farları ile gelecek. 7 farklı ışık imzası ile gelecek A6 Avant kişiselleştirilebilir far ve stop animasyonları ile dikkat çekecek. Aracın içine baktığımızda tamamen kullanıcıların isteklerine göre tasarlanan bu bölüm eskisinden çok daha ferah ve konforlu. A6 Avant'ta kardeşleri yeni A5 ve Q5 gibi Audi'nin panoramik MMI dijital panel sistemini kullanacak. Sürücüye doğru konumlanan bu tek parça curved OLED ekran 11.9 inçlik dijital gösterge panelini ve 14.5 inçlik bilgi eğlence sistemini kapsıyor. Yine diğer Audi modellerinde olduğu gibi yolcu kısmına da 10.9 inçlik bir multimedya ekranı eklenebilecek. Dinamik gizlilik modu sayesinde yolcu bu ekrandan içerik tüketebilirken sürücünün dikkatinin dağılması engellenecek. Markanın Soft Wrap adını verdiği döşeme sistemi yine karşımıza çıkıyor. Bu döşeme kabinde gördüğünüz tüm yüzeylerde kullanılmış. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda ilk olarak A6 Avant'ın da Audi'nin yeni MHEV Plus teknolojisiyle geldiğini söyleyelim. İlk adımda 2.0 TDI motorun 204 beygir güç üretebilen versiyonuna ek olarak 3.0 TFSI motorun MHEV Plus ile güçlendirilmiş versiyonu satışa sunulacak. Bu motor 367 beygir güç üretebiliyor.
Aynı kardeşleri gibi A6 Avant'ta da şehir içi yavaş kullanımda sadece elektrik gücünü kullanabilecek. Başlangıç jeneratörü aynı zamanda istenildiğinde 230 Nm'ye kadar ek tork sağlayabilecek. Quattro AWD sisteminin yanı sıra müşteriler A6 Avant'ı da tüm tekerleklerden sürüş 4WS sistemi ile de satın alabilecek. Bu sistem düşük süratlerde manevra kabiliyetini artırdığı gibi yüksek süratlerde de yol tutuşunu artıracak. Yeni A6 Avant 3 farklı süspansiyon sistemi ile geliyor. Standart olan selefine göre güçlendirilmiş ve çok daha konforlu hissettiriyor. Bir üst basamakta S-Line paketi ile gelen spor süspansiyonlar ise performans odaklı. Bu sistem aracı 20 mm kadar yere yaklaştırarak daha performanslı sürüşlerde daha fazla konfor ve yol tutuşu sağlıyor. Opsiyonel olarak alınabilecek adaptif havalı süspansiyon ise bu iki seçeneğin bir araya getirilmiş hali. Yeni Audi A6 Avant Mart ayı itibariyle Almanya'da satışta olacak. TFSI seçenek 58.000 Euro'dan başlayan fiyatlarla listelere giriyor. 2.0 TDI motor ise 61.700 Euro'ya satılacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.